İhsan kelepçeyi çöz. Çık sen tamam.
İfademi alacak mısın?
Tahir otur.
Uzun süredir husumetimiz vardı. Kendisini evimde görünce dayanamayıp takip et...
Tahir otur!
Emredersin.
Ulan ne acelemiz var? Ha? Bekle bir avukatın gelsin. Aradım Esma'yı, yolda gelecek şimdi. Ya tamam. Bak sıkmaya sıktın. Anladık. Ya bacağına sık, ayağına sık. Adamı arabayla takip edip önünü kesip takır takır saydırmak ne lan? Senin bak aklını tımını... Ne diyeceğiz lan şimdi? Ha? Ne diyeceğiz?
Oldu işte.
Oldu işte. İyi mi oldu?
Devrem sen yapma bari.
Ne yapmayayım lan ben? Ha? Ne yapmayayım? Candan öte bildiğim kardeşimin bileğine kelepçe vurdum lan. Cinayete teşebbüsten içeri aldım. Bundan sonra ne olacağını ikimiz de aşağı yukarı biliyoruz.
Aynen öyle Devrem, biliriz. Ne olacağını biliriz. O yüzden bu konuşmayı yapmanın bir faydası yok. Ne yapman gerekiyorsa onu yap, haydi.
Nefes ne olacak lan? Ha? Yiğit ne olacak? Sen değil miydin oğlum? Bu çocuk bana baba dedi. Ben baba oldum diye gözleri dolu dolu anlatan. Ne olacak oğlum bu çocuğa?
Önce Allah sonra size.
Ali.
Esma, Allah aşkına al bunu benim gözümün önünden. Bak ben buna çok pis alacağım ha.
Yaşıyor mu peki?
Bilmiyorum. İhsan! Al abi nezarete. Al. Mustafa abi. Efendim abi.
Alo Ali. Oğlum bizim deli uşaktan haberin var mı lan? Fatih aradı bir şeyler de diyor anlamadım. Bu Vedat içi gelmiş.
Abi karakola gelsene.
Ne oldu lan? Sıktı mı bizimki herife? Öldü mü it?
Gel abi sen. Gel hadi.
Allah. Yürü Murat yürü. Allah sonumuzu hayır etsin. Alo Asiyem. Kızım arayacağım ben seni arayacağım. Hele bir dur.
Bakma bana yabancı gibi Esma.
Olup biten her şeyden senin de haberin var. Durmayacaktı. Bin defa döndük bunun ucundan. Yapmak zorundaydım Esma.
Söylediğin hiçbir şey duymadım ben. Tutmak üzere olduğunuz eve geldi, eşini tehdit etti, eve zarar verdi. Sen son anda yetiştin. Korkutmak amaçlı peşinden gittin. Öldürme kastın yoktu, sadece korkutmak istedin.
Üç el ateş ettim ben Esma.
Tahir, hiç yardımcı olmuyorsun.
Ali'ye de söyledim. O evi de o dükkanı da tutun. Nazar, Berrak, Mercan, sen nefese destek olun.
Eğer ölürse...
Biliyorum. Çok sıkı bir ceza alırım. Ama ne yapmamı istiyorsun ha? Ne yapmamı istiyorsun Esma? Yalan mı söyleyeyim? Ali kuduruyor şimdi dışarıda. Elinden gelse evire çevire dövecek beni. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Allah göstermesin. Senin de başına böyle iflah olmaz bir bela gelse, benim kardeşim de aynını yapardı. Çünkü sevmek bunu gerektirir. Kendini düşünmezsin. Düşünmemen de gerekir.
Sonunda vurdurdu Vedat iti kendini ya. Yatarı ne olur hadi.
Sıkı bir savunma hazırlamak lazım. Şimdi Esma yanında. Tahir evdekilerin haberi olmasın diyor. İşte Asiye yenge için, bebek için falan.
Ha, kurban oldum. Böyle bir durumda bile düşünür o yengesini.
Saklanacak bir şey yok ki abi. Hem nasıl saklayacağız? Nefes yengem başımın etini yedi git bul onu diye.
Beni de Nazar aradı az önce, açmadım. Hepsi telaşlanmıştır şimdi. Dört gözle haber bekliyorlar.
Geberdim Yiğit.
Yok çok şükür. Hastaneye aradım, ameliyata almışlar.